TV'nin sevilen dizisi Sandık Kokusu bu haftada ilgiyle izlendi. İşte dizinin son bölümünde yaşananlar.
Ekranların sevilen dizisi Sandık Kokusu yine nefes kesti.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil.
Sevgilisiyle Karsu'ya komşu olan eski eşi Reha nasıl herkesi çılgına çevirdi?
Girmiyor musunuz?
Vallahi billahi.
Anne, anne, Allah Filiz anne bak.
parçalarım
Atilla'nın geçmişindeki büyük sır ortaya çıktı.
Bu akşam bir kere daha seni gebertmediğime pişman oldum ben.
Sandık Kokusu'nun son bölümünde neler yaşandı? Karsu boşanıp kurtulduğunu düşündüğü Reha'nın hamlesiyle şaşırdı. Reha sevgilisi Hande ile siteye taşındı.
Affedersiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aa, bunun ne işi var burada ya? Karsu'yu sinir etmeye gelmiş belli.
Senin ne işin var burada?
Ne münasebet efendim, niye Karsu'yu sinir etmeye geleyim? Çocuklarım için geldim ben. Dedim ya sana taşınacağım diye, taşındım işte.
Ya senin hani paran yoktu? Ne demek çocuklarım için geldim buraya?
Yok vallahi Karsu. Lale sağ olsun 6 aylık kirayı peşin ödedi. Abisine bakıyor, biz de kardeş eline bakar olduk. Allah aşkına ölümü görün. Ayakta kaldınız ya, gelsenize.
Aşkım, bardakların olduğu koliyi bulamıyorum ben.
Konuşuyor, kim bu ya?
Bebeğim yani arar. Aa. Komşular mı geldi hayatım?
Evet hayatım, evet.
Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? Biraz dağınık, kusura bakmayın, yeni taşındık ya böyle.
Sen nereden çıktın ya? Sana rezil.
Allah ikinizin de belasını versin. Sen utanmadan çocuklarım için geldim deyip bir de metresini mi getirdin yanında?
Karsucuğum, siz evli değilsiniz. Bu durumda ben de metresi olmuyorum.
Bu ne yüzsüzlük ya?
Reha'nın bu hareketi herkesin tepkisini çekti ama en çok da Filiz'i sinirlendirdi.
Girmiyor musunuz?
Vallahi billahi.
Filiz anne, Filiz anne, Allah aşkına.
Parçalarım
Filiz anne bak bu şiddete gidiyor Filiz anne.
Anne deyip durma bana.
Pisliğinizde boğulun ikiniz de. Hadi canım.
Bak şimdi ya.
Sakin ol aşkım, boş ver.
Karsu ile Atilla arasındaki yakınlaşma sürüyor. Atilla Karsu'ya kendiyle ilgili bir sırrı anlattı son bölümde. Atilla'nın sırrı onları daha da yakınlaştırdı.
Sen tek çocuk musun? Kardeşin var mı?
Var. Vardı yani, öldü.
Ay Atilla. Çok üzüldüm. Hiç bilmiyordum, kusura bakma, başın sağ olsun.
Sağ olsun, nereden bileceksin?
Ben hep buradayım. Ne zaman konuşmak istersen. Sen hep bana destek oluyorsun, beni hep dinliyorsun. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sen de.
Sitede yapılan Sevgililer Günü etkinliğine Reha sevgilisiyle katılınca gerilim yaşandı.
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Geldiniz yani. Vallahi bravo.
Değil mi? Bravo bize vallahi. Gel aşkım.
İyi akşamlar.
Sevgililer Günü etkinliğinde sahneye çıkan şarkıcı Mert Melekse Atilla'yı şoke etti.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Uçuk rüyalar, kolu kanadı kırık kuşlar
İyi misin? Bir şey mi oldu?
Ben dayanamayacağım daha fazla.
gibiyiz.
Ben gideyim.
Ne oldu? Nereye?
Görüşürüz ya.
Son bölümün final sahnesinde Atilla gerçek kimliğinde arayış içindeydi. Atilla'nın arayıp bulduğu kişi kardeşiydi.
Abi. Abi. Bu akşam bir kere daha seni gebertmediğime pişman oldum ben.